Merhaba arkadaşlar. Bugün Cerrahpaşa Tıp'tan bir konuğumuz var. Tunahan Kılınç. Sevgili Tunahan, hoş geldin.
Sağ olun hocam, hoş bulduk.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum bu başarı hikayeni bizimle paylaştığın için. Sonra da tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir skor var karşımda. Şimdi ben size Tunahan'ın netlerini e, okuyacağım sevgili arkadaşlar. T Y T'de Türkçe otuz bire dokuz, sosyal yirmiye sıfır, matematik otuz dokuza bir, fen on dokuza bir. Ben yüz altı yetmiş beş diye topladım Tunahan, doğru mu?
yüz altı yirmi beş oluyor hocam.
yirmi beş oluyor. Peki, ben yanlış topluyorum arada. A Y T'yi ama yanlış toplama şansım yok çünkü bir tane yanlışı var. O da matematikten. Arkadaşımız feni fullemiş. yetmiş sekiz yetmiş beş e, A Y T neti var. O B P'si doksan altı. Hamda bin yüz elli birinci. Yerleştirmede de bin yüz yetmiş dördüncü olarak Cerrahpaşa Tıp'a girmeyi başarmış. Tunahan, Cerrahpaşa Tıp hep hayalin miydi? Oradan başlayalım.
Hocam e, ben lise bire geldiğimde e, bir hep araştırmacı falan olmak istiyordum. He, ama hep niye bilmiyorum ama tıp üzerinden gitmeyi istedim. O zamanlarda araştırdığımda böyle Cerrahpaşa'ya bir sempatim oldu açıkçası. Hani çok da bilmiyorum. Hat-, hatta lise üçe kadar hiç araştırmadım. Sadece Cerrahpaşa diye gezdim, yoksa bilmiyordum.
Ya adı var diyorsun yani. Adını duyuyordum hep.
Yani hep adını biliyordum.
Cerrahpaşa. Heh.
Sonradan işte, e, sınava da Cerrahpaşa'ya inşallah girerim diye girdim ama böyle ya illa gireceğim falan yapmadım.
Anladım.
Geldi. Yani mutluyum o yüzden.
Anladım. Evet, çok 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 güzel bir tıp fakültesine girdin. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani Cerrahpaşa gerçekten ekolü olan e, tıp fakültelerimizden bir tanesidir. Hepsi çok güzel ama hani gelenekleri olan bir okulda okuyacaksın. Peki Tunahan, e, seni Cerrahpaşa'ya götüren süreci konuşmak istiyoruz tabii bu başarı hikayesinde. E, öncelikle şunu sorayım. Yani üniversite sınavına çalışmaya ne zaman başladın? Ne zaman gerçekten eline bir soru bankası alıp da tamam benim artık çalışmam lazım dedin? Hatırlıyor musun o günü?
on birin başıydı.
on birin başıydı. on birde hem on bir çalışıp hem T Y T mi çalıştın? Nasıl yaptın on biri?
E, hocam ben o zamanlar, e, üst dönemlerle falan sürekli konuşuyordum. Bizim okulumuz da başarılı bir okuldu. Yani herkes iyi yerlere.
Hangi okuldan mezunsun bu arada? Onu da öğrenelim.
Kayseri Fen Lisesi hocam.
Kayseri Fen Lisesi'nden. Evet, başarılı bir okul. Doğru.
Oradan, e, mezun, e, abilerle ve-, vesaire konuştuğumuzda hep şey diyorlardı. on birinci sınıfta on biri halletmelisin. Yani T Y T değil de on bire, e, yoğunluk var. Ben de on biri çok fazla, e, çalıştım. Hocalarımla vesaire birlikte. E, hep ciddiye alarak çalıştım. Bunun yanında da T Y T matematik çalıştım sadece. Başka bir şey çalışmadım.
E, on birinci sınıfı sağlam oturdum.
T Y T Matematik ve on birinci sınıfı hallettin yani. Öyle mi?
Evet.
Peki on birinci sınıfın yaz tatili geldiğinde tatil yaptın mı? Oturup çalışmaya başladın mı? Yoksa ikisini beraber yürütebildin mi? Ne yaptın?
Hocam valla biraz sıkılmıştım. Çünkü çok ders çalışmayı seven biri değilim aslında ben. <laughs> Hele masada çok sıkılırım.
Ha.
Ee, ama e, bir dershaneye vesaire gitmeye başladım. Ama ondan da verim alamadım. Çok fazla gidemedim. Ee, bıraktım. Kendi kendime çalışmanın daha iyi olduğunu düşündüm. Ee, sonra kendi kendime T Y T Fen'den başladım. Şöyle önce bir T Y T biyoloji vesaire aradan çıkarayım. Hem adapte olurum diye düşündüm.
Hı hı.
Hem de konuları eksilttim. O sayede T Y T Fen'i bitirdim. T Y T matematiğimi zaten bitirmiştim. Sürekli sorularımı çözüyordum. Ee, bir de on ikinci sınıftan da matematiği vesaire çalışmaya başladım. Çünkü matematiği çok severim. Hani zevkine çalışıyordum.
Hı hı. Evet.
Ee, o şekilde de on ikinin matematiğini bitirdim. Yazım bu şekilde geçti.
Anladım. Peki Tunan, e, hani dedin ya hocam ders çalışmayı çok seven biri değilim. Masaya uzun süre oturamam. Peki buna alıştın mı? Yoksa bu hep böyle devam etti mi? Mesela hani deneme sınavına giriyorsun. T Y T yüz otuz beş dakika yani. Şimdi ben onu biliyorum ya. Gerçekten bazı öğrenci hani yarım saat oturduğu zaman böyle afakanlar basıyor. Adam kalkıyor, dayanamıyor falan. Bu, bu, bunu nasıl hallettin? Masaya oturmayı öğrendin mi? Uzun süre ders çalışmayı öğrendin mi? Bunu yapabildin mi süreç içerisinde?
Hocam e, aslında ders çalışmak için şunu şuna ihtiyacımız olduğunu fark ettim. O da işte on ikinin yazına denk geliyor, on birin yazına. Hedefimiz olarak otur- oturmamız gerekiyor. Mesela oturduğumuz zaman şu konuyu bitirmeden kalkmayacağım dememiz gerekiyor. Hani ben o şekilde dedikten sonra üç dört saat bile kalkmadığım zamanlar oldu yani. <laughs>
Çok güzel. Yani diyorsun ki masaya bir hedef koyalım. Öyle ben bugün çalışayım, hani bugün iki saat çalışmak zorundayım deyip oturursan hani ne çalışacağın ya da bir hedef yoksa ortada o zaman sıkıntı olabiliyor. Onun dışında bir hedefle oturduğun zaman diyorsun kalkabiliyorum.
Yani oturduğumuzda şunu demeyelim hocam, bugün ne çalışsam değil de oturduğum zaman direkt şunu diyordum ya, bugün işte türevin şuraya kadar bitireceğim. Hani o bitmeden kalkma.
Peki Tunan, bunu mesela türevin şu konusuna kadar geleceğim ya da şuraya kadar bitireceğim. Bunu günlük mü yapıyordun bu planları yoksa haftalık aylık planlamaların var mıydı? Yani bir takip ettiğin bir sistem var mıydı? Bir otorite var mıydı ya da?
Ben tek başıma çalıştım. Her zaman bir e, mesela gece yatmadan yarın ne çalışacağımı kafamda planlıyordum. Sabah çalışıyordum. Sonra o gece yine planlıyordum. Gün gün gidiyordum ben. Ama hiç yazmadım. E, program yapmaya da çalışmıştım ama ona da uyamadığımı fark ettim. Ben de şöyle bir çözüm buldum işte. E, zamanları belirledim ama ne çalışacağımı yazmadım. Hani bu zamanda e, orada olacağım ama ne çalışacağımı dün geceden işte kafamda planlıyordum.
Anladım. Bugünlük planlarla hareket ettim diyorsun. Peki Tunan, e, şimdi elde ettiğin sonuç gerçekten çok güzel bir sonuç. E, Türkçe'de dokuz tane yanlış var.
Hani bence hani nazarlık olmuş, öyle diyeyim. Yani şurada hani otuz beşe beş yapsan yüz on oluyor. Yani aşağı yukarı netlerin. Yani çok daha ileri fırlatacak seni. Türkçedeki bu dokuz yanlışı neye bağlıyorsun?
Hocam bir kere e, sınav sınavda biraz kafam e, sonradan Türkçe'ye dönmeseydim de dedim, iki yanlışım daha fazladan çıktı. E, yani sınavı iyi yönetmek gerekiyor, onu anladım. E, Türkçe'ye çok fazla ben önem vermedim çünkü sınav yaklaştığı zaman e, diğer derslere biraz yoğunlaşmıştım. Türkçeyi de pek fazla umursamadım açıkçası. E, ama sonradan şunu fark ettim. E, keşke dedim Ö S Y M'nin çıkmış sorularını bir kitapçık halinde alıp işte her gün yirmi otuz soru çözseymişim.
He.
Ama Ö S Y M olsun, başka bir yayın değil.
Ha. Anladım.
Hiçbirine benzemiyor çünkü.
Yani burada diyorsun ki çıkmış soruları çözmüş olsaydım e, bu otuz bire dokuzdan çok daha iyi bir sonuç olurdu diyorsun.
Kesinlikle hocam, kesinlikle.
Aynen. Çünkü yani baktığın zaman T Y T'deki tüm testlerde gerçekten olağanüstü bir başarı var. Yani sosyal yirmiye sıfır, matematik otuz dokuza bir, fen on dokuza bir. Türkçe hani otuz dokuza bir olacağına otuz bire dokuz olmuş gibi. <laughs> Gayet güzel olmuş ama. Peki Tunan, özel bir şey yaptın mı? Onu sorayım sana. Tamam, herkes gibi mesela hani senin yaptığını yapan bir sürü arkadaşım var. Daha önce konuştuk. Ee, akşam işte oturup çalışıp sabahleyin e, ya da akşam planlayıp sabah oturup çalışan, bunu yapan pek çok arkadaşım var. Bunun dışında özel bir çalışman oldu mu? Yani seni Cerrahpaşa'ya götüren, hocam benim Cerrahpaşa'ya girmeme şu çalışma sebep oldu ya da şu yöntem sebep oldu dediğim bir şey var mı?
Kendimi çok zorladım. E, matematik ve fizikten hata yapmamak için. Geri kalan dersler zaten zamanla oldu hocam. Ama matematik ve fizikten yanlış çıkarmamak için çok uğraştım. Hatta bazı dersleri çok e, üst düzey bile dinledim. E, hatta bizim okulda Ergün Hocam falan vardır. Onlarla çok zor olimpiyat soruları üzerine bile uğraşarak e, nasıl matematik düşünebilirim onu öğrendim ben. Hani Y K S matematiğinden çok kendimi zorladım. Matematik ve fizikten hata yapmamaya çalıştım.
Yani diyorsun ki ama yapmamışsın. Fizikten yapmamışsın gördüğüm kadarıyla. Matematikten de hani ikisinde de otuz dokuza bir. Bence bu da hata sayılmaz. Ee, diyorsun ki iki tane amiral gemim vardı benim. Matematik ve fizik. Bu amiral gemilerinin hiçbir şekilde hasar görmemesi için elimden geleni yaptım. Bütün gayretim buydu. Diğer dersler hani bir şekilde halledilebiliyordu. Öyle çalıştım diyorsun. Evet, bu güzel bir yaklaşım. Peki Tunan, e, sınıfa başladın. Dersler başladı. Güzel her şey devam ederken birden hiç yani hesapta olmayan bir pandemi çıktı.
Bu seni nasıl etkiledi? Yani evde kalmak nasıl etkiledi? Sınavın ötelenmesi, tekrar geri alınması nasıl etkiledi? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Hocam şöyle oldu. Ben aslında pandemiye biraz e, hazırlıklı gibiydim. Bunun sebebi de pandemiyi bildiğimden değil de ben e, bir haftalığına bir e, İtalya'ya gitmiştim. E, o zaman projelerde de e, bulunduğum için kendime şey dedim işte hani o hafta ders çalışmayacağım.
Hı hı.
En iyisi ben iki hafta önce e, çalışacaklarımı iyice bir toparlayayım dedim. E, zaten e, tam İtalya'dan geldiğim vakitte pandemi patlak verdi. Yani aslında ben sanki pandemiye hazırlık yapmış gibi bir şey oldum. Ama e, uyum sağlayamadım. Özellikle eve uyum sağlayamadım. Çünkü yurtta çalışma sistemimiz çok farklıydı. E, evde tek başıma olunca biraz daha e, farklı geldi bana. Yani bir de sınava üç ay kalmış. E, biraz ona uyum sağlamaya çalıştım. O iki haftam çok iyi geçmedi.
E zaten ama düşündüğün zaman şimdi dokuz, on, on bir, on iki birinci dönem yurtta kalıyorsun.
Hatta pek fazla çalışmadım.
Yani oradaki düzenin var. Orada alışmışsın her şeye. E birdenbire eve gelince olmadı diyorsun. Yani biraz bir bocaladım ama halledebildin.
Hocam. O zaman hocam ben e, bu bir kitap da söyleyeyim. M F yayınları vesaire almıştım. E, onun fiziği, fiziği gerçekten hoşuma gitti. E, o kitapla yeniden böyle kendimi zorlamaya yine başladım. Hani o bir aylık e, kısmı yeniden böyle dönüş yaptım.
Peki bize hazır M F'yi söylemişken kaynak önerir misin e, Tunahan? Hangi kaynakları kullandın? Ya da önereceklerin, yani beğendiklerini söyle bize. Kullandıklarını değil de en beğendiğin kaynaklar.
Hocam e, Türkçeden dediğim gibi paragraf çözmedim. Ama e, diğer yayınların da pek benzediğini düşünmüyorum ama bilmiyorum tabii.
Anladım.
E, dil bilgisi için Bilgi Sarmal çok hoşuma gitmişti. Zaten tamamen bitirdim. Dil bilgisinde de yanlışım yok. Gerçi bu sene az geldi ama.
Hı hı.
E, onun haricinde matematik için orijinal hoşuma gitmişti.
Hı hı.
E, onun haricinde işte M F çok iyi.
Hı hı.
Kimyada özellikle Aydın yayınları bayağı iyiydi hocam.
E, Tunahan, olayın akademik kısmını e, profesyonelce halletmişsin. Türkçe hariç, onu söyleyeyim.
<laughs>
Peki psikolojik kısmını nasıl hallettin? Yani öyle ya, şimdi süreç uzun. Yani inişler çıkışlar oluyor. Ya mesela denemelerde hiç beklentinin altında kaldığın oluyor muydu? Olduğunda ne yapıyordun? Biraz bunlardan bahseder misin bize?
Hocam benim T Y T'lerim niyeyse hiç e, istediğim gibi olmadı. Hep böyle e, yazın iyi çalışıp bitirsem bile e, çok fazla yanlışım çıktı oluyordu. Ben işte seneye seksen seksen beş arası falan başladım ve bir ay da öyle sürdü, hiç artmadı. Ama benim işte güvendiğim A Y T'm vardı elimde. Yani e, hatta altmış beş üstü netlerle falan başlıyordum ilk başta. A Y T'ye hep güvendiğim için dedim ki zaten A Y T'yi bu şekilde hallettiysem T Y T'de zamanla olur diye kendimi bu şekilde rahatlattım.
Hı hı.
Ama A Y T'nin de çok düşük geldiği zamanlar oldu. Onlarda da diğer arkadaşlarımın sıralamalarına falan baktım. Hala e, geride değilim diye düşündüm. O şekilde motive ettim kendimi.
Anladım.
Yani sonuç olarak e, istediğini elde edebileceğin bir yolda yürümen gerekiyor. Burada tabii ki inişler çıkışlar olacak. Çok deneme çözdün mü peki Tunahan?
Çok deneme çözmedim. Zaten e, bence sınavda da bunun çok zararını gördüm hocam. Yani yeniden dönsem daha fazla deneme çözerdim. Ben çok az çözdüm.
Daha öneriyorsun yani deneme çözülmesini.
Deneme hocam soru yakalama açısından değil de bence e, süreci yönetme açısından çok önemli. Yani gerçekten çok önemli.
İşte
Ben çok az çözmüştüm. Keşke, keşke çok çözseydim.
bugün yayınlayacağımız bir başarı hikayesi var. Ee, artık bu seninle çektiğimiz videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum ama orada arkadaşın şey dedi. Yani denemeleri sorduğumda. Hocam dedi bunu dedi basketbol gibi düşünün dedi. Mesela soru bankası çözüyoruz dedi. Alan denemesi dedi. Yani turnike çalışıyorsun, dribling çalışıyorsun ama dedi denemede maça çıkıyorsun hocam dedi. Yani hepsini birden yapman lazım. Yani çok güzel bir örnekti. Çok beğendim ben. Evet öyle denemede gerçekten e, yani sınav anını yönetmek için bayağı bir antrenman yapılıyor, strateji yapılıyor, bir şeyler deneniyor. O yüzden deneme çözmek önemli. Peki seni e, şimdi şöyle mesela sınava hazırlanan bir öğrencinin kullandığı üç çeşit kaynak var. Soru bankası kullanıyoruz. Alan denemesi kullanıyoruz.
Hı hı.
Genel deneme kullanıyoruz. Ya bunların içerisinde mesela en geliştiren, seni en çok geliştiren hangisiydi? Hepsi, yani hepsi eşit derecede mi?
Ben en çok
Yoksa hani hocam yok şunun çok yararını gördüm dediğin?
Hocam ben e, konuyu anlamadan soruya asla geçirmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu noktada da en çok YouTube'dan yararlandım. Yani bir özel ders almadım, bir dershaneye gitmedim. Sadece YouTube üzerinden e, her şeyimi tamamlamaya çalıştım. E, onun haricinde dediğim gibi genel deneme çok çözmedim ama alan denemeleri de geliştiriyor.
Gelişti.
Özellikle A Y T fen anlamında çok geliştim. Onu söylemeyi unuttum hocam. Bir de nitelik yayınlarının feni var. E, onu da söyleyeyim, ben unuttum da.
A Y T mi?
Evet, A Y T'si çok iyiydi.
Evet.
Hani o şekilde tutundum onda da. Bence YouTube'u iyi kullanırsa bir öğrenci zaten birçok eksiğini gidermiş oluyor.
Peki bir şey soracağım.
Örnek veriyorum.
Peki Tunahan madem öyle. Şimdi kanal ismi söylemiyoruz biz başarı hikayelerinde ama e, yine söylemeyelim. Peki sen bu kanalları nasıl keşfettin? Nasıl buldun abi? Oturup tek tek araştırdın mı? Birinin referansıyla mı girdin? Ne oldu? Bunu anlatır mısın bize?
Hocam benim takip ettiğim kanalları arkadaşlarımın çoğu bilmiyormuş. Yani sonradan öğrendim. Böyle çok bilinen kanallar değilmiş. Ben e, örneğin biyolojide bir konuyu anlamadığım zaman, biyoloji örnek veriyorum, yazı yaz, yazıyorum hocam. Tüm kanallara tek tek girdim. E, aynı konudan derslerini izledim ama yani iki x hızda falan izledim.
Hı.
Sonra da kendime uygun olan kanalı zaten görmüş oldum.
Bu kadar basit. Yani sonuçta yazdığın zaman da çıkan kanallar bir elin parmaklarını geçmiyor. Bir insanın oturup her şeyden önce bunu bir planlaması lazım değil mi? Dilinden anladığı hocayı bulması lazım. Hocayı bulması lazım. Değil mi?
Yani bunları işte çok çok iyi yapmak lazım, ortaya koymak lazım. Peki e, hani YouTube'dan bunu hallettim. Bu arada e, bir şey söyleyeyim. Dün akşam bu görüşmeyi yapmak için Tunahan'la konuşurken şey dedi. Hocam lise biyolojisi iyiymiş ya dedi. <laughs> Dersler başladı online, doğru mu?
Başladı hocam.
Evet, artık işte evet, tıp zor arkadaşlar. Tıp gerçekten hani e, okumak ciddi anlamda fedakarlık gerektiren, çok çalışma gerektiren bir süreç. Ve Tunahan şimdi bu süreci yaşıyor. Ee, şey mi hani mesela onu soracağım. Üniversite sınavına çalışmak zor. Hani sen de çok ders çalışmayı seven biri değildim dedin ya. Kıyasladığın zaman mesela hani derslerde yeni başladı gerçi ama yani şu anda harcadığın eforla geçen yıl harcadığın eforu karşılaştırdığında ne diyorsun?
Hocam bilmiyorum yani şu an önümde bir sınav olsaydı daha iyi çalışırdım. Yani Y K S gibi bir sınav olsaydı. Hani o zaman bir dediğim gibi bir istek vardı, bir heves vardı ama şu anda önüme konulan bir kağıdı nasıl öğrenebilirim diye düşünüyorum. Hani öğrenmekten çok nasıl öğrenebilirim diye düşünüyorum hocam. Geçen sene direkt olarak o konuya.
Ha, yöntem, yöntem belirleme aşamasındasın yani. Daha şeye geçmedin.
Evet.
Anladım. Anladım. Ne? Senle ikinci sınıfta konuşmak lazım o zaman. Bir şey dememek lazım. Doğru söylüyorsun. Tunahan, peki iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına ne önerirsin? Birkaç cümleyle seslenmek istesen.
Hocam bence süreci kendilerine uygun olan en iyi şekilde planlasınlar önce. Yani planlamak çok önemli. Ha, uy- uymasanız bile önemli hocam. Yani e, en azından süreci genel olarak gö- görebiliyoruz. E, hedefleri olsun. Yani bir üniversite olmasa bile e, bir dereceye girme hedefleri olmalı. E, bir de kendilerini sürekli test edebilmeleri gerekiyor. İşte o da denemelerle oluyor. Benim pek fazla yapmadığım şey. E, denemeleri çok çözsünler ve herkesten yararlanmaya çalışsınlar.
Hı hı. Aynen. Aynen. Yani burada tabii hani süreci planlasınlar derken oturup da kağıt kalem alıp bir plan yapmak tabii ki güzel olur ama, ama en azından hani hangi ay ne yapacağız, nasıl ilerleyeceğiz ya da konuları ilerlerken işte iyi gidip gitmediğini, e, kalan zamana, geçen zamana bakarak bir değerlendirme yapmakta yarar var. Değil mi? Bunu söylüyorsun. Bu arada e, Tunahan ve arkadaşları bir YouTube kanalı kurmuşlar. Bu kanal hani üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere nasıl derece yaptım, nasıl becerdim, nasıl başardım şeklinde değil de hani soru çözdükleri bir kanal. Doğru mu söyledim Tunahan?
Sınava hazırlanırken bu çıkabilir dediğimiz soruları çözdük hocam. Yani onları da biz kaydetmiştik zamanında hazırlanırken. Atmadık. Onları çözüyoruz şu anda.
Aynen. Eğer arkadaşlar ilgilenirseniz, e, bakarsanız bence çok yararlı olacaktır. Çünkü gerçekten hani bazı soruların e, birden çok çözümü olur ve bu birden çok çözüm insana çok farklı e, kapılar açar, çok farklı şeyler öğretir. Soru çözümlerinize bir bakın derim. Ben e, kanalın linkini açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan inceleyebilirsiniz.
Evet hocam.
Tunahan, çok teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.
Hikayeni bizimle paylaştığın için. Ee, yani sana yürekten başarılar diliyorum. Bundan sonraki akademik hayatında çok çok iyi bir hekim olacaksın.
Çok teşekkür
Umarım görüşmek de kısmet olur Tunahan.
Çok çok <laughs> inşallah olur hocam. Çok sevinirim.
İnşallah. İnşallah. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.